Aileyle tatiller hep eğlenceli geçer. Dinleniriz, güzel vakit geçiririz, birbirimizi daha iyi tanırız. Ama önce bazı kuralları belirlemeliyiz. Dev hadi. Kural benim göbek adım. Ben bu dünyanın kralıyım. Ah, ciddi misin? Bu yıl... Kaptanla yemek mi yiyeceğiz? Hayır, ben yiyeceğim. Siz burada kalıyorsunuz. Alvin'in yaptığı her şey için özür dilemeliyim. Bu hiç de adil değil. ...gerçekten dile ediyor. Seni ettiğinden çok daha uzun bir süredir. Alvin. Şimdi kusacağım. Alvin ve Sincaplar 3 Eğlence Adası Roma 16 Aralık'ta sinemalarda.